Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Senden Daha Güzel setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Herkes dizini dört gözle bekliyor arkadaşlar. Şimdiden herkes yedi Haziran'ı iple çeker oldu. Senden Daha Güzel dizisinin başrol oyuncuları da mükemmel uyumlu. Herkes dizinin baş kahramanlarını çok merak ediyor. yedi Haziran Salı akşamı Fox T V ekranlarında dizinin ilk bölümü yayınlanacak. Bakalım dizi ne kadar sevilecek, reytingleri nasıl tutacak? Şimdiden herkesin sabırsızlıkla beklediğini biliyorum. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.